Ak Parti üç Kasım iki bin iki yılında Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında ilk olarak katıldığı genel seçimlerde yüzde otuz dört virgül yirmi sekiz oy oranıyla tek başına iktidara gelmişti.
Arkadaşlar tamam çıkın ya.
Ak Parti bu seçim zaferinin ardından girdiği her seçimde rekor oylar alarak Türkiye siyasetinde ilkleri yaşattı.
Burası Türkiye. Özgür ve emin insanların ülkesi. Biz AK Parti'yiz. Bizim için her şey, mazisi insanlık tarihi kadar eski büyük milletimizin selameti için, her şey ilelebet yaşatmak ve yüceltmek arzusunda olduğumuz devletimizin bekası için, her şey Türkiye için.
Peki ilerleyen yıllarda nasıl bir tablo yaşandı? İşte Ak Parti'nin iktidara geldiği ilk yıl olan iki bin ikiden bu yana genel seçimlerde aldığı oy oranları. Ak Parti ilk girdiği iki bin iki seçiminden beş yıl sonra yirmi iki Temmuz iki bin yedi tarihinde yapılan yirmi üçüncü dönem milletvekili genel seçimlerinde yüzde kırk altı virgül elli sekiz oy oranıyla ikinci kez tek başına iktidara gelmişti. on iki Haziran iki bin on birde halk bu kez yirmi dördüncü dönem milletvekilleri genel seçimleri için sandık başına gitti. Bu seçim ayrıca otuz dört yıl aradan sonra Türkiye'nin erken yapılmayan ilk genel seçimi olarak kayıtlara geçti. Ak Parti bu seçimde de yüzde kırk dokuz virgül seksen üç oy oranıyla yine tek başına iktidara gelmiş oldu.
Milletimizle aynı dili konuşan ve aynı istikamete yürüyen Türkiye sevdalısı lider. Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
yedi Haziran iki bin on beş tarihinde Ak Parti Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine yirmi beşinci dönem milletvekilleri genel seçimlerine Ahmet Davutoğlu başkanlığında girdi. Ak Parti bu seçimde yüzde kırk virgül seksen yedi oy oranına sahip olmasına rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki yüz elli sekiz sandalye sayısına ulaştı. Ancak bu oran Ak Parti'nin bu kez tek başına iktidar olmasına yetmedi. Yapılan tüm koalisyon görüşmeleri sonuçsuz olup yeni bir hükümet kurulamayınca ülkede erken seçime gidildi. Bu kararın ardından halk tekrar sandığa gitti. Sonuçlara göre ise Ak Parti yüzde kırk dokuz virgül elli oy oranıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç yüz on beş sandalye sayısına ulaşarak yeniden tek başına iktidara geldi. yirmi iki Mayıs iki bin on altıda Türkiye'yi on dört yıl yöneten AK Parti'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun istifa etmesiyle birlikte yeni Genel Başkan Binali Yıldırım oldu.